Sendromu, patellofemoral ağrı sendromu, patellofemoral eklem basıncını arttıran, eklemdeki yükü arttıran hareketlerle provoke olan, yani tetiklenen, şiddetlenen bir ağrıdır. Künt ve kronik bir ağrıdır hocam. Diz kapağının çevresinde ve özellikle arkasında hissedilir. Tedrici olarak artan bir ağrıdır. Yani birdenbire şiddetli başlaması, yavaş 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 şiddeti artar. Böyle bir ağrıdır. Yani dizin eklem basıncını arttıran hareketler nedir dersek hocam, merdiven inme, çıkma, tırmanma, koşma, çömelme, squat yapma, bunlar diz eklem basıncını arttırır. Bu nedenle patellofemoral eklem ağrı sendromu ya da diğer tabiriyle koşucu dizi en sık elit, ya elit demeyelim de aktif, aktif erişkinlerde, genç erişkinlerde, sporcularda, askeri personelde daha fazla gözükür.
Sporcular.
Kadın erkek arasındaki oran kadın lehine daha fazladır. Yani kadınlarda patellofemoral eklem ağrı sendromu erkeklere nispetle daha fazladır.
Patella eklem yüzeyinin hasar görmesi genellikle kaç yaşlarında görülür?
Hocam şimdi patellanın e, eklem yüzeyinde eklem kartilajı, yani eklem kıkırdağı bulunmaktadır. E, eklem kıkırdak hasarı, e, osteoartrit dediğimiz dejeneratif artrit e, yaşlı erişkinlerde daha fazla gözükür. Kıkırdak hasarı e, en sık osteoartritte gözükür. Ancak e, patelladaki eklem kıkırdak hasarının e, travmatik olarak gelişmesi de mümkündür. Bu genç erişkinlerde de görülmesi anlamına gelir. Travmanın dışında başka pato- başka patolojiler de var hocam. Eklem kıkırdak hasarı yapan. E, yani e, bunların e, tıp literatüründeki tabiri kondromalazi patella ya da patellar kondromalazidir. Kıkırdak hasarı diye tabir edilir. Patellofemoral eklem ağrı sendromuyla e, iç içe geçmiş kavramlardır. Yani birbirinden net sınırlarla, e, kesin sınırlarla ayırt edilemez hocam. Kondromalazi patella ve patellofemoral ağrı sendromu.
Hocam, merdiven çıkıp inerken, yokuş çıkıp inerken çömelince ağrı neden hissedilir?
Hocam bu söylediğiniz e, hareketler e, diz, yani patellofemoral eklem basıncını e, arttıran, eklem yükünü arttıran hareketlerdir. E, merdiven inmek ve çıkmak arasında e, patellofemoral eklem yükünü arttırma e, oranı açısından fark vardır. Diz eklemi, yani patellofemoral eklem merdiven çıkma sırasında vücut ağırlığının yaklaşık iki katı kadar bir yük biner hocam. E, merdiven inerkense yaklaşık üç buçuk katı kadar yük biner. Merdiven inmek e, patellofemoral ekleme daha fazla e, yük bindirir, basıncı daha fazla arttırır. Sebebi nedir diye e, soracak olursak, E, inme hareketi, merdiven inme hareketiyle hocam e, yük absorpsiyonu, yani insan vücut ağırlığının absorpsiyonu söz konusu eklemde. İkincisi de hocam e, quadriceps femoris, yani ekstensör kasın e, eksentrik, egzantrik kontraksiyonu, yani egzantrik kasılması söz konusu. Egzantrik kasılma ne? Kasın uzaması. Bu e, basıncı daha fazla arttırır konsantrik e, kasılmaya göre. En fazla diz eklem e, yani patellofemoral eklem basıncını arttıran hareket ise tam squat'tır. Boş tam squat'ta hocam vücut ağırlığının e, sekiz katı kadar e, patellofemoral eklem basıncı artar.
Hocam, merdiven veya yokuş çıkmak daha az ağrı yapar. Bunun nedeni nedir?
Hocam biraz önce e, bahsettiğimiz e, eklem basıncının artışındaki katsayı. Yani e, diz eklemi, patellofemoral eklemin basıncı merdiveni çıkarken vücut ağırlığının iki katı kadar artarken inerkense üç buçuk katı kadar artar. Yani inmekle çıkmak arasında e, ağrı şiddeti açısından inmenin lehine e, bir artış söz konusu.
Patella iyi gelişmemişse ne olur?
Hocam patella, e, patellanın gelişim bozuklukları var. E, embriyolojik gelişimi. Bu kemiğin hocam hipoplazisi ya da az gelişmesi e, patellofemoral ağrı sendromunun bir sebebidir. Bozuk biyomekaniğe neden olur. Patellayı ters üçgen olarak düşünelim hocam. Apex yani tepesi aşağıda. İç ve dış eklem yüzeyleri var. Yani içteki eklem yüzeyi medial faseti, dış lateral faseti. En sık e, hocam medial faset dediğimiz içteki eklem yüzeyinin az gelişmesi, hipoplazi, e, hipoplazisi söz konusu. Bu eklemin orta hattın dışında kalan e, lateral kompartmanında artmış basınca e, neden olacaktır. Bu bozuk biyomekanik ağrıyla sonuçlanacaktır. E, az gelişiminin dışında hocam e, patellanın kemikleşme yani ossifikasyon bozuklukları var. E, detaya fazla girmeye gerek yok ama e, görülebilen bir durum bipartit patellalar. Yani kırıkla karışan e, aslında çift ossifikasyon, çift kemikleşme merkezi olması. Bu da e, gene diz kapağında ağrıya sebep olabilecek başka bir durum. E, patellanın e, yapısal bozukluklarının dışında yerleşim yerinin de e, patellofemoral eklem ağrı sendromu ile ilişkisi var. Yani patellanın hocam konumu e, düşey eksende e, uyluk kemiğiyle kaval kemiğine yani femurla tibiaya eş mesafede olması gerekir. Normalden yüksekte olması yani femura daha e, yakın olması patella alta denilen bir durumdur. Normalden aşağıda olması, olması ise patella baja ya da patella infera denilen bir durumdur. Bu da e, bozuk e, patellofemoral eklem biyomekaniğine ilişkili bir durum. Ağrıya sebep olur hocam. Yapısal bozukluklar, yerleşim bozuklukları gene e, bu diz kapağının çevresinde, diz kapağında ağrıya sebep olan durumlardır.
Ağrı demişken buna benzer bir soru daha sormak istiyorum. Diz eklemindeki ekstensör mekanizmaların hatalı fonksiyonlarından söz eder misiniz?
Hocam diz ekleminin ekstensörü quadriceps femoris kası, yani uyluğun önündeki dört başlı kastır. Dört kastan, yani dört tane başı var bu kasın. İç, dış ve ortada yer alan başları. Yani içteki vastus medialis, dıştaki vastus lateralis, önde e, rectus femoris ve rectus intermedius denilen dört e, komponenti var. E, medial vastus e, kasının laterale göre daha zayıf olması, daha az kontraksiyon yapması, yani kasılma kuvvetinin daha az olması bozuk e, patellofemoral biyomekaniğe sebep olur. Patellofemoral ağrının bir sebebidir. Quadriceps kasının ve özellikle vastus medialis'in zayıflığı bozuk ekstensör e, mekanizmasıdır. Hocam ekstensör, e, uyluktaki ekstensörün dışında e, patellofemoral ağrı sendromu ile ilişki, ilişkili bir diğer kasta e, uyluğun uyluğu dışı açan kalçadaki kas, yani uyluk abduktoru, e, uyluğu dışı açan kas gluteus medius kasıdır. Gluteus medius kasının zayıf olması da gene bozuk e, patellofemoral eklem biyomekaniği ile sonuçlanır ve patellofemoral ağrının e, diğer önemli bir sebebidir. Yukarıdan bahsettik kalçadan hocam. Aşağıya gelirsek e, ayak ekleminin, ayağının, e, ayağın biyomekaniği de gene patellofemoral ağrıyla ilişkilidir. E, düz tabanlık, e, ayağın hipermobilitesi, fazla hareket etmesi gene patellofemoral e, ağrı sendromuna neden olur hocam. Bunları sayabiliriz. Hocam gene konuyla e, doğrudan ilgili olmasa birkaç şey daha söyleyeyim. Patellofemoral eklem ağrı sendromunun tetiklenmesinde hocam antrenman şiddetinin artması, antrenman sıklığının artması, e, bunlar bir sebeptir. Ya da uzun süre antrenman yapmamış sporcunun birden antrenman yapmaya başlaması e, gene patellofemoral ağrı sendromuna yol açabilir. Diğer bir sebep e, bozuk e, ekipman, yani e, ayakkabının e, tabanının uygun olmaması, biyomekaniğinin bozuk olması e, patellofemoral ağrı sendromuna yol açabilir. E, bozuk zeminde koşmak gene e, biyomekaniği bozacağı için patellofemoral ağrı sebebidir. E, bunlar önemli hocam. Yanlış antrenman e, patellofemoral ağrı sendromuyla sonuçlanabilir. Yani e, antrenman, ön, antrenman öncesi esnetme yapmak, ısınmak patellofemoral eklem ağrı sendromunu engellemek için yapılması gerekenlerin başında gelir hocam. Doğru ekipmanı kullanmak, doğru tabanlı ayakkabı giymek, bu önemlidir hocam.
Genu valgum nedir hocam?
Hocam genu valgum e, dizin e, yapısal bir bozukluğudur. Yani e, genu Latince karşılığı Türkçe'de diz. Valgum ise dış bükey demek. Yani e, halk arasında e, çapraz bacak ya da X bacak. Ayakta dururken e, diz eklemleri yan yana getirildiği zaman hocam e, ayaklar dışarıya doğru açılır. Ayaklar birleşmez genu valgumda. E, bu gene bozuk patellofemoral eklem biyomekaniğine sebep olur. Bunun tam tersi hocam genu varum'dandır. Bu da sıfır bacak ya da O bacak denir. Bunda da hocam e, ayakta yan yana durduğu zaman dizler birleşmez. Ayaklar birbirine birleşir. E, bundan bahsedebiliriz.
Hocam, patella ardında yaygın ağrı hissedilmesinden söz eder misiniz?
Hocam e, başından beri konuştuğumuz e, patellofemoral eklem ağrı sendromu ya da koşucu dizini tarif ettiniz. Patella ar- arkasında yaygın, kronik, e, müzmin bir ağrıdır hocam. Bu yani konunun başından beri bahsettiğimiz şey budur. Hocam bir iki ekleme daha yapabilirim. E, patellofemoral eklem e, dediğiniz gibi ekstensör mekanizmadan bahsetmiştik. Quadriceps kasından. E, birkaç faktörden daha bahsedeyim. Önemli ve pratikte sık rastlandığı için söyleyeyim. İliotibial bant sendromu var hocam. İliotibial bant bir tendon değil aslında. Yukarıda leğen kemiğinin dış kenarıyla aşağıda diz ekleminde kaval kemiği arasında uzanan bir e, ligamandır hocam ya da bir bağ dokusudur. Bu bağ dokusunun normalden e, kalın olması, enflamasyonu, bunun yangısı, e, bunun e, e, bunun sertliği, e, esnekliğinin azalması da hocam patella, patellofemoral eklem dışında, lateralinde e, basınç artışına sebep olur. Patellofemoral eklem ağrı sendromunun bir diğer sebebi de hocam iliotibial bant sendromu olabilir. Bunu belirtmek gerekir.
Hocam, eklem kapsülündeki enflamasyon nedir?
Hocam e, diz ekleminin e, kapsülü içerisinde e, sinovium, yani diz, e, sinovium denilen bir e, yapı var hocam. E, travmaya yanıt olarak hocam sinovium sıvı salgılar. Yani bozuk biyomekanik, e, kronik iritasyon, e, kronik instabilite hocam e, bunun sinovial sıvının yani diz eklemi içerisindeki eklem sıvının artışıyla e, sonuçlanır. Sinovial sıvı artışının yani eklem sıvısının artışının e, bizim konumuz mekanik sebebi ama bunun dışında hocam e, enflamatuar artropatiler yani romatoid artrit, e, buna benzer diğer artropatilerde de sinovial sıvı artar. Ama konuyla ilgili olarak hocam biz mekanik sebebinden bahsedebiliriz. Mekanik stres, travma, e, eklem sıvısında artışla sonuçlanır.
Hocam siz genel bilgiler verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Mutlaka profesyonel görüş ve destek almak lazım. Başka programlarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.